Evet arkadaşlar, arıların su içmesi için şöyle bir yer yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi arı kenara konuyor. Kovanın kenarına konuyor. Oradan da suyun içine düşüp suyun içine kalanlar olabiliyor. O yüzden böyle tahtaları koydum. Buradan su giderimiz var. Onu engellememesi için gördüğünüz gibi buradan su gidiyor. Onu engellememesi için de ona bağladım bu tutamaca. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bağladık. Hem bu deliği kapatmayacak tahta parçaları hem de arıların su içmesini sağlayacak. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir sistem yaptık. Şimdi arı şurada canlı olarak göstereyim size, dibinden su içiyor. Kamerada görülüyor mu anlamadım tam. Biraz güneş gözüküyor. Şimdi ilerleyen zamanlarda biraz da alışınca hayvanlar o arı sandalına binecek ve orada suyunu içecek. Evet, şöyle bir daha göstereyim. Burası çeşmemiz sürekli akıyor şu an, depo boşaldığı için motor sesi de geliyor. Şu an akmıyor. Şurası sürekli akıyor arkadaşlar. Akınca da bu giderinden su gidiyor. Toprak ıslak olmadığı için arılar su içmede zorlanıyor. Bakın arılar, bir tane daha arı geldi. Kondu oraya. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Arıların su içmesi için yeni bir sistem yaptık. İlerleyen zamanlarda göreceğiz bakalım verimli oldu mu? Evet, kovanlarımız da ileride. Bu şekilde. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.